YouTube selamünaleyküm. Bu videoya elli bin like gelmezse sizi evinizden bulup götünüzden sikeceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Haydi bakalım, güzel. Peki iki bin yirmi dörtte kime oy veriyoruz? Hadi bakalım.
Reis.
Aynen öyle.
Reis Cumhuriyeti.
iki bin yirmi üç Twitch Türkiye özeti. Team Noah'nın videosu varmış. Bakalım iki bin yirmi üç yılında e, yayıncılar neler yapmış hocam. Bir falan yaptılar.
Sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar.
Ocak.
Sıfır F oynarım tik tak toe. Birleşir ego tetikle kıklak.
Saçını düzel.
Oğlum bana artık nasıl bir bilinçaltıyla geldiyseniz amına koyayım. Elanur'u gördükçe o aklıma Elanur Pat osuruyor geliyor ya. Vallahi billahi yani oğlum benim kişiliğimi, karakterimi bozdunuz ya.
Abi
Bundan istiyor. Efendim?
Ekran açar mısın?
Açalım.
Korkuyorum.
Abi ben insan gibi istediğiniz zaman veriyorum zaten. Oradan maymun anladın değil mi sen onu?
Evet evet.
<laughs> Ekran.
A F diyor.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bu kısmetse olur. Ne kadar saçma bir olaydı bu arada ya. Yemin ederim yani. Bak şimdi, bak şimdi bittiği için bittiği için söylüyorum da ya bu nasıl bir saçma bir olaydı amına koyayım ya.
Bu bitti hala devam ediyor mu arada? Kanka,
Cansel free kick veriyor.
Çok teşekkür ederim ilk öncelikle bana böyle bir karşılama yaptığınız için.
Karşınızda Sefo, karşınızda Ferit Karakaya ve Kemal Can Parlak.
İmpi açıklama ne ya?
İmpi Reis açıklama cevap olarak vermiş.
Çekemem bebeğim ben Elanur Bela. Kafalar hala fena. Panik hep
Bak inanır mısın kafam allak bullak.
Kimse kimsenin kimsesi değil ama aklında bulunsun, kimse de kimsesiz değil.
Şöyle yazsana, Jirox evlilik teklifi kabul edildi.
Ana. Lan bu pezevenk bu sene evleniyor lan.
Ne aldı? Ne
Dedi ki yürüm vodka
Çeyrek.
Sıma bak, sıma bak.
Ulan beni özellikle mi takip ediyorsun? Ya Hidra senin götünü sikeyim.
Bak.
Arkadaşlar Ben şarkıyı dinledim.
şu an hala.
Ağlıyor gözleri geceleri, nasıl beni anlayabilecek o insafsızlar.
Ya beni otomatik terörist yaptı ya.
You professional player?
I was.
Patron ha özür dilerim patron.
O yedi yapıyor size. Size O yedi yapıyor.
Harbiden ha.
Hazır mısınız?
Yeter.
Çekilin, ben sandık müteahhitiyim.
Ve oyumu Kemal Kılıçdaroğlu'na.
İlk turda bitmeli.
Gerçekten şu an iki yüz bin kişi izliyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana kullanacağım.
Sana söz.
Bıktık be senden. Defol.
Rezillik yani, bu başka hiçbir şekilde.
Bu ne lan bu yayıncıların böyle açıp siyaset yapması? Allah Allah. Bu nedir lan? Herkes diyor ilk turda bitirelim falan. <laughs> İyidir ben. Ben yokum amına koyayım, güzel lan burada.
Anlatılamaz.
Bak Ahmet abi de biliyor işini ya.
İki yıl sonra tekrar yan yanayız.
Evet.
Köylünün dostu, köylünün başkanı Ferit.
Mevzular açık mikrofona. Hoş geldiniz. Babala T V'desiniz.
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Sonuçlar ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olsun.
Ha, senkron.
Tebrik etmekten başka yapabileceğim
Aynen öyle. Tebrik ederiz.
Yaklaşık üç senelik bir sözleşmemiz vardı. Sözleşmemiz bitti.
Ya ben şahsen beklemiyordum böyle bir şeyi.
İnan dün gece uyuyamadım. <laughs> Hayır, hayır. Şöyle.
Abi sen sekiz dokuz senelik yayıncısın.
Abi çok ilginç, ilk defa böyle bir yayın. Şu ana kadar hiçbir şey çıkmamasının tek sebebi bence şu.
Aklıma kaçırdım nerede bu akşam.
Cumartesi günü yayınlara başlıyorum. Belim müsaade ettiği kadar bir program yaptım.
Tablet reis diyor, gay olmuş.
Emirhan Çakal aramızda.
O da kitap okuyor. Yarra bak sanki bizi etkileyecek. Amcık ya. Ya askere de bir insan niye kitap okur? Gaydir.
Sonra domalmaya geçmişler söylemesi.
Parçalar parçalar. Parçalar parçalar.
Başladı parti ve eğlence vakti. Eyvah basıldık memur abi.
Enerji. Eğlendiriyor beni dedikodularınız.
Ben Sürgün yayınlarını izlemiyorum.
Konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız.
Ee, Disney üyeliğini iptal ediyoruz mu etmiyoruz mu? Vallahi ben ettim bile. Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız?
İçeriğini beğenmiyorum ya, hak etmiyor bence dedi.
Nimpe.
Yok ya, davayı kaybetmeyeceğiz arkadaşlar bir kere, onu unutun. Kılıçdaroğlu'na karşı dava kaybedemem.
Sikinin keyfine göre çıkarttı takıyor ya lan ya.
Oyunumuzu şu anda satın almamız lazım değil mi sizce de?
Aslan <laughs> gece içerken herhalde fazla kaçırmış kral. Bayağı komuk amına kodum.
Kalite gör sayemde. Baby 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 şey. Yatağım neredeydi? Baby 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 dedi seslen bana.
Cyber Barbie'yi izledin mi?
Oppenheimer yerine Barbie'ye gitmeye karar verdik.
Baby, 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 baby.
Bunu bir çocuk için mi söylüyor?
Ağzımdan kötü bir söz çıkabilir.
Çirkin bir içe sahip olduğunu bu kadar güzel anlatabilirmiş.
Taraftar kavgasına döndü. Bazı yayıncılar çok saçma bir şekilde kişinin üzerine gitti. Ben anlamadım. Şimdi Yaren'in yaptığı yanlış. Bu diğer insanların da yaptığı yanlış.
Olsa anneme type anlayamazdım senin kafanı.
Orada köpek şeyi mi atmışlar? Bak oğlum bir şey konuşuyormuş. Evet. Bak sikerim bunları yapmayın amına koyayım ha. Allah Allah, orada ciddi bir şey konuşuyoruz lan.
Bardakta pina colada, ne yapayım burnum havada, yaratmış böyle yarada. Ya of. Ya alo.
Kırarım kolunu.
İlyas kim abi bu arada?
Biz oyunda kadın olmasın demiyoruz ki. Ben paketten fake yemek istemiyorum bundan dolayı ya.
Ulan ben burada Twitter'da yine kadın düşmanı oldum ya amına koyayım.
Sen var ya direkten döndün burada amına koyayım.
Ya kanka aa ne kadar aa ne kadar korktum ya valla.
Haklı ki amına koyayım.
Ne olacak amına koyayım ya.
Bu kanala e, abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı?
Çalka.
Geldi. Bir dakika.
Konuğum Feride Özdinç.
Ben teşekkür ederim.
Lan bu yayın Ekim'de mi oldu Baran'ın bu yayını?
Evet.
Günaydın.
Nasıl ya? Daha He lan.
Dün gibi değil mi?
İki ay önce işte.
Feride Özdinç.
Ben teşekkür ederim. Bu izleyicileri bu kaliteye yaşattığı için ben teşekkür ederim. Ama başka insanlar gibi telefonla da yapabilirdim bunu.
T N G L takımının kaptanına veriyorum.
Ben alıyorum hocam.
Tebrik ediyorum.
Bir kızla ilişkim vardı. OnlyFans'ı çıktı ezan vakti. Şimdi çok kısa böyle.
Oğlum Ekim ayı güzelmiş lan.
Nesrin merhabalar.
Buyurun buyurun. Şey, acaba gelebilir misin? Yanıma onu girdim.
Dünyanın bir diğer ucundan.
Kolumu tutma, üstünden gel.
Thank you.
Bu gök gürültüsü tanrısıdır.
Drama alert.
Yaşım ilerledikçe sevmemeye, beğenmemeye başladım.
Kendine müzisyen hype'ı takipten çıktı.
Çağrı'nın bu şekilde e, B B L'den çıkışını, çok sevdiğim yakın bir arkadaşımı e, kaybettiğim için çok üzüldüm.
Mazlumu oynadın dedi. Ne alakası var abi, mazlumu oynadı falan.
Ya biz de iyi yapıyoruz.
Yani bu birinin favori yayıncı listesi olabilir maksimum. Sude ne ala?
Twitch'tekiler bir bok yapmıyor. Ben prodüksiyonlu iş ve yeni bir soluk getirdim Twitch'e.
Listede bulunması sence adil bir durum mu?
Bence değil.
Hasımlar lafını yutar.
Bizimle oynama kumar.
Twitch ağır taştır arkadaşlar. Altında kalınır. Tamam. Ak akçe kara gün içindir.
Genel cerrahım muayenemi yaptı ve bana çok başında bir kanseri yakaladığımı söyledi. Şu an anlatırken bile böyle kalbim çok hızlı çarpıyor.
Sonra bir anda sallanmaya başladı.
Anne iyi misin anne? Kardan mı gidilmiyorlar, imkansızlıktan mı gidilmiyor?
Yani birileri bunu yapmak zorunda, birileri bu taşın altına elini koymak zorunda.
Elimizden geleni yapalım, uğraşalım. Tamam, ben eve polis gelmiş, onunla ilgileneceğim. Geliyorum dostlar.
Adam yol yapacağız demiş e, şey deprem vergisiyle. Al yapmış yolu işte, götüne girdi.
Ee, arkadaşım Hatay'da. İnternet üzerinden konuşuyorduk birbirimizle o sırada.
Oğlum kaç gün oldu hala çadır yok mu bölgede?
Oğlum harbi geçen Şubat neydi amına koyayım ya. Allah vallahi bir daha yaşatmasın ya. Harbiden çok kötüydü. Bak o gün hala aklımda böyle ilk yine Charm Coel'in storiesini görmüştüm böyle gece. Hala o gün hissiyatı böyle aklımda ya. Çok kötüydü harbiden. Vallahi billahi.